Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Sokak lezzetleri candır. Sokakta yenilen yemeklerin lezzetini başka hiçbir yerde bulamazsınız. Felsefesini takip ederek bakın olay yerine geldik. Mehmet ustamız arkada sokakta döner yapan bir usta. Ne diyoruz? Kahve zamanı, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Mehmet ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl işler güçler abim?
İyidir.
İnşallah daha iyi olsun. Abi şöyle full karışık bir döner alabilir miyiz?
İnşallah, inşallah. Tabii efendim.
Hadi bakalım. Eline sağlık. Başlayalım.
Özel spesiyel.
Ne yaptın abi? Yağ bandırdın. Şimdi de böyle sevenleri buluşturuyorsun. Pide kullanıyorsun.
Şimdi üstüne. Evet, pide kullanıyoruz.
Tamamdır.
Şimdi
Saat kaçta gelirsin Mehmet abi buraya?
sabah 10'da geliyoruz.
Sabah 10'da geliyorsun. Kaçta gidiyorsun?
Akşam 8'de gidiyorum.
Akşam 8 maşallah.
Vardiya değişiyoruz.
Vardiya değişiyorsun. Niye? Sabaha kadar mı açık abi burası yoksa?
Kolay gelsin. Evet, sabaha kadar açık.
Abi ne oluyor burası? Hastane mi ya?
Bura öyle 24 saat full hizmet.
24 saat full hizmet. Ne yaptın Mehmet abi? Tavuk etinin üzerine domates koyuyorsun.
Böyle özel, bu özel spesiyelimizdir ızgarada. Yapıyoruz bunu.
Közlenmiş soğan da geldi.
Yiyen bir daha geliyor. Yemeyen bilmiyor tabii. Yiyen biliyor.
Yiyen hastası oluyor. Bir yiyen bir daha yiyor.
Bu bağımlılık yapıyor. Bu madde bağımlılığı var. Çoğu madde mi var içinde diyorlar.
<laughs>
Bizim kendi özel maddemiz var. Kimse bilmiyor bunu. Sırdır. Bunu da açıklamıyoruz.
Mehmet abi, peki bu sosu neyle yapıyorsun?
Efendim, sos özel abi.
<laughs>
Söylemiyorum ben.
Ekmeğimizi de ısıttın. Mehmet abinin döneri de burada. 24 saat açıklar. Hadi bakalım abi, yapmaya başlayalım.
Yani meslek sırrı vermiyoruz yani.
Mehmet abinin böyle dönerinin altında güzel de bir yağ birikmiş. Niye? Tepesine ne koydun abi bunun kubbesine?
O kuyruk yağı.
Kuyruk yağı. <laughs> İşi biliyorsun abi. Hadi bakalım başlıyor muyuz?
Buyurun. Yapıyoruz.
Ekmeğimiz geldi.
Ekmek salatamız.
Full abi full. Tezgahtaki her şeyi koyabilirsin.
Abi zaten soğanımız şeyimiz var.
Tamam. Olaylara bakar mısınız ya?
Evet tabi bakın. Bu tadı, bu lezzeti hiçbir yerde bulamazsın.
Abi şimdi buna sos olarak zaten eklemiştim.
Sos, ketçap, mayonez ekliyoruz.
Biraz daha ekle. Biraz daha sos ekleyelim.
Ketçap, mayonez isterlerse katıyoruz.
Olsun abi, olsun. Olsun. Sıkıntı yok.
O sos sadece kızartmak içindir. O kayboluyor oradaki sos. Buyurun.
Tamam. Olay budur. Saat 10'da geliyor. 8'de kendisi gidiyor ama 8'den sonra ikinci bölüm başlıyor. Sabaha kadar devam.
Jokerimiz var. Joker kullanıyoruz 8'den sonra.
<laughs> Sen gidiyorsun, Joker'in mi geliyor abi?
Evet.
Vallahi eline koluna sağlık Mehmet abim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Hadi bakalım ben tadıma geçiyorum gençler.
Buyurun.
Canlar, dostlar.
Buyurun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Mehmet Ustam'ın hazırladığı dönerin tadına bakacağız. Mehmet Ustam'ın öncelikle unutmadan yerini söylemek istiyorum. Adana'da Yüreğir Merkez ilçesinde Mustafa Kemal Paşa Bulvarı üzerindeyiz. Bu bulvarın üzerinde Ziraat Bankası şubesi var. Ziraat Bankası'nın şubesinin karşısında Mehmet abim akşam 8'e kadar hizmet veriyor. 8'den sonra Joker'i geliyor. O da sabaha kadar burada. Aslında gece dönercisi bunlar. Bunlar böyle sabaha kadar burada döner hizmeti verebiliyorlar. Şimdi müsaadenizle tadıma bakacağım. Bu böyle el avuca sığmayan bir döneri var. Çift ekmek yaptırdık. Klasik. Herkese nasıl yapıyorsa o şekilde full artı full döner istedik. Şimdi müsaadenizle ilk lokmamı alıyorum. Dönerin unutmadan fiyatını da söylemek istiyorum. Böyle bir döner full. İçerisinde her şey var. Çift ekmek sadece 12 TL. Eğer olur da yanına benim gibi ayran isterseniz şöyle istersen ayranı da bir gösterelim. Böyle büyük bir ayran 3 TL'de bu. Yani ikisi birlikte 15 TL. Şimdi bunun tek bir eksiği var bence. O da limon. Ben şimdi o limonla bu eksiği kapatacağım. Böyle limonu aldık. Olay bu. İçerisinde pişmiş soğan var. Üzerine eklediği, kendisi hazırladığı sosu var. Ketçap, mayonez, güzel de bir tavuk etiyle birlikte bence misler gibi kokan bir döner. Ben sokak dönercilerini seviyorum. Tabii ki dönercilerde yapılan dönerler de çok lezzetli oluyor ama sokaktaki dönerin lezzeti gerçekten bir başka. Şimdi müsaadenizle bir lokma daha alacağım. Çok iyi. Siz de gelirseniz mutlaka bunu limonlu deneyin. Seyit şöyle bir yaklaş. İstersen tekrardan bir limon sıkalım. Olay bu. Şöyle. Halen üzerinden dumanlar çıkıyor. Fiyat performans olarak ben buraya tavsiye edebiliyorum. Gelin, görün, deneyin diyorum. Bize afiyet olsun. Biz müsaadenizle gömmeye devam. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nda hemen Ziraat'ın şubesinin karşısında yeri söyledik. Ne diyoruz? İkinci dönerciye geçiyoruz. Hadi bakalım.
Yakup Usta kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Nasıl işler güçler?
İyi çok şükür hocam, sizi sormalı.
Bizler deyiz. Bizim seninle ilk videomuz şöyle ben göstereyim.
Evet.
Bu tabladaydı. Şimdi kardeşim böyle yeni bir dükkan açtı.
Evet hocam.
Artık hem tablada hem de dükkanda, doğru mu?
Aynen, aynen öyle hocam.
Hadi bakalım.
7/24.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
7/24 derken altını çizelim. 24 saat açık burası da.
Evet, 24 saat açık hocam.
Çünkü Yüreğir Devlet Hastanesi civarındayız.
Evet.
Doğru mu?
Evet hocam, Yüreğir Devlet Hastanesi'nin ışıkların karşısındayız. Yüreğir Halk Eğitim Merkezi'nin de bitişiğindeyiz hocam.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Şöyle güzel çift ekmekli bir döner alabilir miyim?
Tabii tabii hocam.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Yakup Ustam.
Olur hocam.
Şöyle göstereyim. Hemen Yakup'un arkasında güzel bir de burada. Ne var burada Yakup?
Pişmiş soğan, domates, kırmızı kök biberi var hocam.
Biz bundan da istiyoruz.
Tabii hocam.
Hadi bakalım başlayalım.
Marul domates de katayım mı içine?
Her şey olsun, full olsun.
Tamam hocam.
Soğanlar geldi.
Aynen hocam.
Buraya bırakıyorsun.
Evet hocam. Oradan sıcak ısıtıp ısıtıp oraya katıyoruz hocam.
Tamam. Soğan geldi. Buradan yeşillik geliyor.
Evet.
Biraz domates alacağız.
Evet hocam.
Etlerimiz de geliyor. Yaklaşık kaç gram et kullanıyorsun?
Yaklaşık 100 gram civarı kullanıyorum hocam. Her dönere yani.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun hocam. Yaptığım örnek dönerler de orada var zaten hocam. Ketçap mayonez olsun mu?
Olsun. Baharat olarak ne kullandın?
Tuz, kimyon, pul biber hocam.
Şöyle göstereyim ben.
Normal acı da var, çok acı olan da var hocam. Zehir gibi acı olan da var.
Zehirden de alalım, zehirden.
Tamam hocam. Ama çok acı hocam, söyleyeyim sonra yanarsın.
Olsun. Olsun, sıkıntı yok.
Peki hocam.
Dürümümüzü sarabiliriz artık.
Evet hocam.
Şimdi 7 gün 24 saat açık dedik.
Evet, 7 gün 24 saat açık hocam. Hocam bir de şöyle bir şey var. Hani biz bir döner takıp 24 saat kalmıyor üstünde. Biz sabah ayrı, akşam ayrı. Günde 3 sefer.
Bu akşam döneri.
Aynen bu akşam döneri. Sabah da ayrı takılıyor hocam.
Tamamdır. Hepinizin eline sağlık.
Tamam hocam.
Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Tabii tabii geçin hocam.
Efendim geldik en güzel zaman atalım zamanına. Şimdi zamanda benim ilk videosunu çektiğimde vampir dönerci olarak adlandırdığım Yakup Ustam'la birlikte tadım yapacağız.
Evet hocam. Evet hocam.
Afiyet olsun Yakup.
Sağ olun hocam.
Başladı.
Dayanamadık, başladık. <laughs>
<laughs> Ben de dayanamadım, başladım. Şimdi müsaadenizle sizin için bir lokma daha alacağım.
Evet.
Ben dönere kayda girmeden önce başladım. İnanılmaz lezzetli. Zehir acı beni çok etkilemedi ama siz yerseniz dikkat edin. Çünkü önce dilinizi, damağınızı, sonra da böyle genzinizi yakan bir döner. Acılı olsun.
Evet hocam.
Hafif acı at onlara, yenenlere.
Olur hocam.
Olur mu?
Hepsine zaten o şekilde acı atsam yiyemez hocam.
<laughs> Bir de fiyatını öğrenelim. Yakup, böyle bir döner ne kadar?
12 TL hocam.
12 TL.
Evet.
Yanına ayran istedik, şalgam istedik.
15 TL o zaman.
15 TL.
İçecekler 3 lira.
3 lira. İkisi birlikte 15 lira. Buranın en önemli özelliği tabii ki 7/24 açık olması. Çünkü diplerinde hemen hastane var. Önlerinde de güzel bir park var.
Fark var. Aynen hocam.
Şimdi bir lokma daha alacağım.
24 saat açık tabii hocam.
Hadi bakalım birlikte. Döner limonu sever. Şöyle limonunu eksik etmeyelim. Bir de limonlu deneyeceğim. Vallahi misler gibi kokuyor. Çok az but kullanıyorsunuz, doğru mu?
Evet hocam, çok az but.
Geneli göğüs.
Göğüs. Genelde göğüs. Çok az daha tavuk yağı kullanıyoruz.
Peki işte nasıl kuru olmuyor diyecektim ama tavuk yağıyla hallediyorsunuz.
Aynen. Tavuk yağıyla hallediyoruz.
Elinize kolunuza sağlık.
Aynen. Afiyet olsun hocam.
Şimdi açılış kapanış saatleri veremiyoruz.
24 saat açık.
24 saat Yüreğir merkez ilçelerinden bir tanesi Adana'nın.
Evet.
Devlet hastanesini bulduğunuz zaman burayı da bulursunuz.
Aynen. Yüreğir Devlet Hastanesi'nin ışıkların dibindeyiz zaten hocam.
Tabla isteyen tablaya gitsin. Tablada da var döner.
Evet hocam.
Dükkanda yemek isteyen de buraya gelsin. Doğru mu?
Aynen öyle hocam. Aynen doğru.
Afiyet olsun bu arada sana da.
Sağ olun hocam, size de afiyet olsun.
Ben böyle logoyu ortaya bırakıyorum. Biz yemeye devam edeceğiz. Siz tıklayarak bu büyük aileye katılmayı ihmal etmeyin. Sağ sol iki tane video bıraktım. Onları da izleyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Dönersiz, Adana'sız kalmayın. Biz gömmeye devam. Hadi bakalım.